Bayrampaşa AK Parti teşkilatlarının her kademede görev yapmış, halen görevde olan ve bugün davet sebebiyle burada bulunan çok kıymetli hanımefendileri, beyefendileri, ben de sözlerimin başında her bir arkadaşım gibi sizleri ayrı ayrı sevgi, saygı ve Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Dikkat ederseniz AK Parti'nin iktidara gelişiyle çok şey Türkiye'de değişti. Bölünmüş yol sadece Türkiye'nin bir ilinde, bir bölgesinde değil, bütün bölgelerinde, bütün illerinde eş zamanlı hayata geçti. Her yere, her ile üniversiteler kurarak Türkiye'nin bütün illerini ilimde, irfanda ve bilimsel çalışmalarda rekabete açtık. Bir yandan yap işlet devret modeliyle devletin cebinden kuruş para çıkmadan milyonlarca dolarlık yatırımları hayata geçirdik. Bazıları bunu istismar etmeye devam ediyor. Yani düşünün siz, bir şehir hastanesi yapıyorsunuz, bütçenizden para çıkmıyor. yirmi yıl sözleşme gereği yirmi beş yıl her neyse orayı inşa eden işletiyor. Siz ona belli bir şey ödüyorsunuz bedel. yirmi sene sonra da burası tamamen sizin oluyor. Bütçe imkanlarıyla bunları yapmaya kalksanız yıllar yıllar sürer. Ama dikkat edin, biz Türkiye'nin dört bir yanını bu nevi yatırımlarla, kaynak yaratarak, milletin bütçesinden kaynak aktarmadan bunları hayata geçirmeyi başardık. Bu her şeye hayır diyen, temel atmama törenleri yapmayı hizmet zanneden ilkel anlayışın sahiplerine kalsaydık İstanbul'da Marmaray olur muydu? Bayrampaşa'dan İstanbul'u kardeşlerime soruyorum. İstanbul'un Marmaray'ı olur muydu? İstanbul'da Avrasya Tüneli olur muydu? Üçüncü Havalimanı dünyanın en büyük havalimanı olur muydu? Osman Gazi Köprüsü olur muydu? Yavuz Sultan Selim Köprüsü olur muydu? A K M olur muydu? Taksim'de cami olur muydu? Çamlıca'da cami olur muydu? Çanakkale bin dokuz yüz on beş olur muydu? İstanbul'a hızlı tren olur muydu? İzmir İstanbul otoyolu olur muydu? Her alana bakın. Önce direndiler, hayır dediler, sokaklara insanları döktüler. Biz İstanbul'a ne kazandırdıysak bu C H P zihniyetine rağmen kazandırdık. Onlara hayır diyerek kazandırdık. Onların dediklerini reddedip İstanbulluların dediklerini hayata geçirerek kazandırdık. Allah aşkına şimdi üç yıl doldu, dördüncü yıla giriyor.
İstanbul Belediyesi'nin İstanbul'a kazandırdığı bir tane bana fidan söylen, söyleyin. Yani bizim belediyelerimizin koyduklarının yanına koyduğu bir tane eser söyleyin. Bunlar laf ebeliği yapıyor. Lafla milletin rahat edeceğine inanan kör bir zihniyeti temsil ediyorlar. iki bin yirmi üç seçimi sadece Tayyip Erdoğan'ı hedefe alan bir seçim değil. Tayyip Bey'in kazandırdıklarıyla güçlenen, istikrarlı ve güçlü iktidara sahip Türkiye'yi hedef alan bir seçimdir. Hedef esasında Türkiye'dir. Türkiye'yi durdurmaktır. Ama Türkiye'nin bugünkü kaptanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bu kaptanı gemiden indirmedikçe Türkiye'yi de durduramayacaklarını çok iyi biliyorlar. Onun için yedi cepheden değil, yedi düvelden hareketle büyük bir seçim kampanyasıyla Türkiye karşı karşıyadır. Türkiye'nin bugüne kadar elde ettiği kazanımların pek çok sebebi var bizim dönemde. Ama bilesiniz ki bu kazanımların ana nedenlerinin başında Türkiye'nin siyasi istikrarı gelir, güçlü iktidarı gelir ve bu iktidarın ortaya koyduğu iyi yönetim gelir ve bunun doğurduğu güven ortamı gelir. Türkiye kazandıysa siyasi istikrarla, güçlü iktidarla, iyi yönetim ve bunun doğurduğu güvenle kazandı.